Seçmenin bu dönüşü kabul etmeyeceği kesin. Kılıçdaroğlu'nu neden bu yola sürdüler? Kimler sürdü? Sayın Kılıçdaroğlu'nun 14 Mayıs sonrası yaptığı ilk konuşmasının analizini sizlerle paylaşmak istiyorum. Lütfen bunu herkese yayın, her yerde paylaşın, izletin, dinletin. Öncelikle belirteyim ki Kılıçtaroğlu eline kimin tarafından tutuşturulduğu belli olmayan bu konuşmasında her an adaylıktan çekilebileceğinin sinyalini vermekle beraber kaybedeceğini de açıkça ilan etmiş aslında. Kendisine kim bunları sıralayın dedi bilmiyorum. Lakin yine faso üstüne faso vermiş. Bu zihniyete vatanımızı bırakmayacağız diye başlayıp mutlaka kazanacağız, mutlaka sözleriyle bitirdiği konuşmasının tamamı yanlış gittiği rotadan geri dönerken gemisi şok dağına çarpıp batmış, mürettebatı yok olmuş, bir tahta parçasının üzerinde canhıraş mücadele veren bir kaptanın ikinci şok halinde son çırpınışları gibi. İnsan tekrar kaybedeceğini bu kadar açık ilan eder, bu kadar erken kabullenir mi? Eğer 28 Mayıs'a kadar aday olarak kalırsa bu imdat, imdat konuşmalarını daha çok duyacağız. Bence böyle devam edecekse hiç etmemeli. Önceki söylemlerinin ve sana sözlerinin arkasında durup en azından ağırlığını korumalı, partisini dağılmaktan kurtarmalı. Partiye ve partililere yeni bir yenilgi yaşatmamalı. Ha bu arada bu sadece benim düşüncem değil, kendisine oy verenlerin de talebi. Haklılar. Çünkü oy verenler adaylarının önceki söylemlerinden dönmüş olmasına sevinsinler mi, üzülsünler mi? Önceki Kemal'e mi, şimdiki Kemal'e mi inansınlar bilemiyorlar. Hesap uzmanı olmasına rağmen hiçbir hesabı tutturamayan, partisine yıllardır emek verenleri bir kenara atıp daha dün kurulan ve kendisine zerrece faydası dokunmayan 4 partiye partilerini feda eden, mini ortaklarına yaklaşık 40 milletvekili kazandırıp kendi milletvekili sayısını azaltarak mecliste elini zayıflatan, kaybettikçe kazanacağına daha çok inanan birinin arkasında olsunlar mı, olmasınlar mı bilemiyorlar. Haklılar. Çünkü çok keskin manevralar var. Neler mi? Sanırım Kandil ve yandaşı HDP, Yeşil Sol Parti desteğini geri çekmiş olmalı ki çekmediği herkes tarafından biliniyor. Ya öyle göstermek işe yarayacak olmalı ya da iktidara geldiğinde verdiğin sözleri tutmazsan gereğini yaparız tehditleri geri adım attırmış olmalı ki biz bu vatanı sokakta bulmadık diyebiliyor artık.
Merakımı mazur görün. Mitinglerde özgürlükler ve özerklikler üzerinden oydaş devşirip HDP Yeşil Sol Parti bezleri sallanırken vatanı sokakta mı bulmuşlardı acaba? Ya da bizdeki vatan tanımıyla onlardaki vatan tanımı sanırım çok farklı. Yandaş PKK'nın Suriye uzantısı ve Esed destekçisi YPG-PYD'nin zulmünden kaçan mültecileri gündem yaparak Ata İttifakı'nın %5'lik oyunu almayı hedeflemesi daha da vahim bir durum. Perhiz mi, lahana turşusu mu karar vermeleri lazım artık. Tutarsızlık zirve yaptı çünkü. Sınırlarımızı korumak ve hatta sınır ötesinden gelecek terörist saldırıları engellemek, yerinde önlem almak için güney sınırımızda güvenli bölge oluşturarak küresel güçlerin tüm planlarını alt üst eden Cumhurbaşkanımızdan sınır namustur dedi, namusumuzu koruyamayan aciz diye bahsetmesinin halkta karşılığı olmadığından, olmayacağından haberi yok sanırım. Biz söyleyelim, belki anlar. Mülteci sayısı ve üreyecek nüfus üzerinden ithal oy uğruna bekamızın tehdit edilmesi varsayımını çıkarırken PKK ve FETÖ başta olmak üzere tüm terör örgütleriyle sarmaş dolaş olduğunu, kendilerini destekleyen ABD, para veren İngiltere, İzmir'den tekrar karaya çıkardıkları Yunanistan, Avrupa Birliği'nin öncü kuvveti Almanya vesaire düşman ülkelerle iktidar hayalleri kurmanın çok daha derin, çok daha acımasız, çok daha yıkıcı bir beka sorunu olduğunu düşünememiş, düşünmemiş olamaz. Düşünerek söylüyorsa zaten vah halimize. Laik kesimi ürküterek sandığa gitmelerini sağlayıp oylarını alabilmek için 30 yıl öncesinin domuz bağı kavramını kullanarak AK Parti'nin Hüdapar ile ortaklığına dikkat çekmeyi hedefleyerek CHP, PKK, YPG, FETÖ ve dış düşmanlarla birlikteliklerine kılıf ve karşılık bulmaya çalışmanın siyaseten bitkisel hayata girmemek için sarıldığı bir suni teneffüs olacağını gözden kaçırmasına ne diyelim? BOP'a eş başkan olup içlerine girip gelecekte yapmak istediklerini öğrenerek küreselcilere 100 yılın en büyük siyasi golünü atan bir lideri ülkesinin iç ve dış siyasetini, savunmasını, üretimini, yeraltı ve yerüstü kaynaklarının kullanımını bu süreçte elde ettiği bilgiler üzerine kurgulayarak zalimlerin hayallerini yıkan, heveslerini kursağında bırakan, yüzlerine karşı meydan okuyan asrın liderini BOP eş başkanlığı ile vurmaya çalışmak yıllarını siyasete vermiş birinin yapacağı bir gaf olmamalı.
Kendisi mitinglerinde de ilan ettiği üzere ABD'nin, İngiltere'nin, Avrupa Birliği'nin, Almanya'nın, Yunanistan'ın güdümündeyken ülkemizin Cumhurbaşkanı, kendisinin de Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın Rusya'nın güdümünde olduğunu söyleyerek kendisinden ümit kesmiş ABD'ye ve Batı'ya yaranmaya ve Türkiye'deki Batı yanlılarına şirin görünmeye çalışmanın kendisine eksiler yazacağını hesaba katmamış olamaz, değil mi? Hesap uzmanı sonuçta. Dost, düşman tüm dünya ülkeleri tarafından asrın liderlerinden biri olduğu tescillenen, şu an kendisinin de Cumhurbaşkanı olan Sayın Erdoğan'a çakma dünya lideri yakıştırması yapmanın tüm dünya ülkelerince siyasi hazımsızlık olarak kabul edileceğini öngörmemiş olmak uluslararası siyasette nasıl yankılanır? Depremde hükümetin yetersiz kaldığını söyleyip depremzedeleri kışkırtarak 28 Mayıs'ta oylarını yükseltmek isterken tabanının oy verenlerinin depremzedelere her türlü hakareti reva gördüğünü unutmasını hangi vicdana sığdırmak lazım? Partisinin geçmişi Kürt kardeşlerimize karşı zulümler, katliamlar, yasaklar ile doluyken PKK'nın terör faaliyetlerinin artması partisinin geçmiş politikalarından dolayı olmuşken bugün Kürt kardeşlerimizi öne sürerek onlara her türlü imkan ve olanakları sağlamış bir hükümete işine geldi mi Kürt, işine geldi mi PKK diye yaftala demek akıl tutulmasının kaçıncı seviyesidir? Bu millet kör müdür? Doğu ve Güneydoğu'daki huzuru, üniversitelerde Kürtçe bölümlerin açılmasını, TRT Kürdi kanalının kurulmasını, Kürtçe yayınları, şarkıları, sokaklarda özgürce dolaşmayı görmüyor mu sanıyorsunuz? HDP'de göz muayenesi olup PKK gözlüğü takanların bunları göremeyeceğini kimse hatırlatmıyor mu size? KHK'lılar geri alınacak. Osman Kavala serbest kalacak. Sana söz yine baharlar gelecek diyen bir Kemal'den Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı ABD ve FETÖ işbirliği yapıp milli orduya kumpas kurmakla suçlayıp en mahrem nokta kozmik odayı namertlere açtılar güzellemeleriyle FETÖ'cüleri üzmeden, kırmadan topluma FETÖ karşıtı görünmeyi başaracağını zanneden bir Kemal'e dönüşmek hem FETÖ karşıtı görünüp hem de FETÖ'yü katmadan FETÖ'nün Ergenekon ve balyoz kumpaslarını davaların simge isimleri üzerinden gündeme getirme niyetinde ve çalışmalarında bulunmak, hem HDP PKK ile arasına mesafe koyduğunu ilan edip hem de Kürt vatandaşlar ve Kürtler ifadesini çokça kullanıp Kürt kimliğine vurgu yaparak HDP'lileri konsolide etmek ve ikinci turda sandığa gitmelerini sağlamak halkımızın basiret ve ferasetinden kaçar mı sanıyorlar?
Hemen her söylem, eylem ve birlikteliğinde vatan karşıtlığı olan bir ittifakın içindeyken Türkiye'yi 25 eyalete böleceğini, yerel yönetimlere özellik vereceğini apaçık ilan ederken, PKK terör örgütüdür diyemiyorken, şehitler ve gazilerin yerine terör sevicileri tercih ediyorken, kazanma hırsıyla ülkeyi yabancılara peşkeş çektiğini 300 milyar üzerinden alenen itiraf ediyorken, vatanını seven sandığa gelsin, bu vatanın gerçek sevdalıları, bedel ödeyenler, her türlü yalanlarla, yanlış algılarla, sureti muhalefette görünenlerle biz sizi oyalamak istiyorlar çağrısı gerçek vatan sevdalılarında kendi lehine karşılık bulur mu sanıyor acaba? HDP, PKK, YPG, ABD, İngiltere, Avrupa Birliği, Almanya, Fransa, Yunanistan, FETÖ ile hareket edildiğinde elde vatan mı kalır? Cümle düşmanların zihniyetini kabul edip bu vatan için yardan serden geçenleri vatanı bırakmayacağınız zihniyet olarak anlatmak hiç hem de hiç yakışmadı bilesiniz. Gençlerle ilgili bir tek proje dahi ilan etmemişken gençler ayağa kalkın, ölü toprağını atın üstünüzden çağrısının karşılık bulacağını beklemek hangi aklın, hangi fikrin, hangi tarafın ürünüdür? Kılıçdaroğlu'nun birinci turdaki söylemlerinden ve ittifak yaptığı partilerin politikalarından bir anda geri dönüş yapması, kalan 10 günlük sürede yeni bir dil inşa etmesi hedeflediği kitleyi kandırmaya çalışmak anlamına gelmiyor mu? Tescillenen başarısızlığı kabullenip yanlışları telafi etmek yerine Erdoğan'a yönelen oyları yeniden kendisine çekmek için bu keskin dönüş ile ya önceki seçmenlerin ya da yeni seçmenlerin kandırılmaya çalışılması insanımıza hakaret olmuyor mu? Bu söylemler tutar, halkımız da bunu yutar mı göreceğiz. Peki gençler bu numaraları yer mi? Yemezler. Kılıçdaroğlu'nun birinci turdaki söylemlerinden ve ittifak yaptığı partilerin politikalarından bir anda dönüş yaparak kalan günlerde yeni bir dil inşa etmesi hedeflediği kitleyi kandırmaya çalışmak anlamına gelmiyor. Tescillenen başarısızlığını kabullenip yanlışlarını telafi etmek yerine Erdoğan'a yönelen oyları yeniden kendine çekmek için yapılan bu keskin dönüş ile ya önceki seçmenlerin ya da yeni seçmenlerin kandırılmaya çalışılması insanımıza hakaret olmuyor mu?
Bu söylemler tutar, halkımız da bunu yutar mı? Göreceğiz. Peki gençler bu numaraları yer mi? Bence yemezler. Kılıçtaroğlu ilk turda Sayın Erdoğan ile kendisi arasında kalmayıp Sinan Oğan tercihini ölçüp biçen gençlerin HDP ile ve dolaylı olarak Kandil'le ve FETÖ ile iş tuttuğunu anlamadıklarını mı sanıyor acaba? Herkes her şeyin ama her şeyin farkında. Keşke Kılıçtaroğlu bu keskin dönüşü yapmaktansa sana söz dediklerinin arkasında dursaydı bir lider olarak ağırlığını korur, ittifak ortaklarına kaptırdığı milletvekilleri nedeniyle içten içe kırılan partisini dağılmaktan kurtarır, partililere yeni bir yenilgi yaşatmazdı. Ama dedim ya, Kılıçdaroğlu'nun eline bu söylemleri verdiler ve bu yola sürdüler. 28 Mayıs ülkemiz adına, ülkemizin geleceği adına, yarınları adına hep güzellik getirsin, hep güzel şeyler yaşatsın. Zaferimiz kutlu olsun.